Gebze Bilişim YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Zhiyun Smooth Q3 mobil gimbal'ı var arkadaşlar. Ben bunu tabi ilk defa paketini açmıyorum ama sizlere ufak bir tanıtımını yapmak istiyorum. Aldığım günden beri kutusunda saklıyorum çünkü satın aldığımda bir taşıma çantası gelmedi arkadaşlar. Kutuyla geldi. Ben de kutuyla saklamaya devam ediyorum. Gimbal'ımız şöyle, biraz sonra açacağım. İkinci parçamız ise tutma aparatı. Şu şekilde. Tabi bu aynı zamanda tripod arkadaşlar, ki zaten kurulumu bununla yapıyorsunuz. Biraz sonra bahsedeceğim zaten. Ve bir de şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörü çıkmıyor. Telefonunuzun şarj adaptörüne bağlayıp şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Kutuyu kenara alıyorum hemen. İlk yapmamız gereken hareket şunu açmak arkadaşlar. Açıyoruz ve şunu şu şekilde, umarım net görünüyordur. Şöyle yapıyoruz ve bunu sıkıştırıyoruz. Evet. Daha sonra şunu şu şekilde kullanalım. Takıyoruz arkadaşlar. Vidalıyoruz. Tabii çekim yaparken yani tripodla şu şekilde çekim yapmak istemezsiniz. Çıkartıyorsunuz. Bu arada açmanız gereken bir kilit de şu arkadaşlar. Çevirerek açabiliyorsunuz. Böyle serbest bir hale getirebiliyorsunuz ki gimbal'ı kullanmak için böyle olması gerekiyor zaten. Her neyse, şuradaki çentiği görüyorsunuz. Diyor ki kamera bu tarafa bakacak. Telefonu şöyle bir takalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şu an ne oldu? Döndü. Dönmemesi gerekiyor. Şöyle ileri itiyoruz. Mesela çok böyle buraya gitti. Ha, yok, şu an normal. Telefonumuzu yatay bir şekilde ayarladık. Şimdi gimbal'ı açmamız gerekiyor. Bunu böyle düz bir şekilde ayarlamadan gimbal'ı açmayın arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Gimbal'ı açıyoruz. Gimbal'ı açmak için arkada bir tuş var. Ona basılı tutuyoruz 3 saniye boyunca. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda gimbal'ımız aktif. Ama bunu kullanmak için bir de bir uygulama var arkadaşlar. O uygulamanın adı da ZY Kami diye geçiyor. Böyle okunuyordur umarım. Ekrana da zaten yansıtırım. Bu uygulamayı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki Bluetooth bağlantınızın açık olması gerekiyor. Bağlanıyorsunuz gimbal'a. Gimbal'da farklı modlar var. Onları tek tek göstereceğim. Tabii ki öncelikle şurada kamera butonu var. Bu kamera butonuna basmadan Şey yapamıyoruz. Şu anda açıldı. Artık dediğim gibi cihazımı ben düz bir zeminde stabilize hale getirdim. Şimdi bunu çıkartabiliyorum. Artık bunu çıkartabilirim ve gimbal'ı elime alabilirim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir ne yapıyor? Stabilizasyon yapıyor bana. Bunun üzerinde modlar var. Bu modlardan birincisi standart titreşim önleyici. Yani bir gimbal'dan beklediğimiz aslında bir gimbal'ın yapması gereken hareket. Bir kere basıyoruz, lock moduna geçiyor arkadaşlar. Bu biraz daha hassas. Ona göre biraz daha hassas. Görmüş olduğunuz gibi. Follow modu var. Bu benim en sevdiğim. Çevirince böyle yavaş yavaş dönüyor. Mesela bunu vlog çekenler çok kullanıyor. Atıyorum ben şimdi mesela şuraya çekeceğim. Şuradaki hoparlörü çekeceğim mesela. Döndürdüm. O yavaş bir dönüş yapıyor. Bakın şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Yavaş bir dönüş yapıyor ve hani daha bir sinematik şey katıyor aslında. POV modu var arkadaşlar. Bu da sert. Yani bakın. Tam yine bir stabilizasyon yapıyor ama diğerine göre daha sert. Zaten anlamışsınızdır. Bir daha bastığınız zaman böyle yanıp sönüyor. Bu da Vortex modu. Şurada joystick var. Ben ilk aldığımda şu joystick'i şöyle çevirdim arkadaşlar. Sağa sola çeviriyorum. Ya diyorum bu nasıl çalışıyor? Arkadaşlar bunu sağa sola çevirmiyorsunuz. Bunu direkt böyle yukarı itiyorsunuz. Aşağı itiyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Vortex modunda olduğum için telefon nasıl dönüyor? Sonra şöyle bir olay var. Birazcık iterseniz telefon yavaş yavaş dönecektir. Bakın. Telefon yavaş yavaş dönüyor. Yani o kadar güzel bir sinematik şeyi oluyor ki, efekt oluyor ki bu şekilde. Sonra şöyle bir olay var. Sağa mesela çevirdiğinizde gimbal sağa dönecek. Mesela bakın yavaş yavaş sola döndürebiliyorum. Böyle çok güzel şeyleri var. Evet, üzerindeki mod tuşuyla 5 tane mod gezebiliyoruz. Ben tekrardan FF moduna geri geldim. Şimdi şu arkada arkadaşlar büyük bir tuş var. Bir de işte power tuşu var. Power tuşu sadece cihazı açıp kapatırken kullanırken bu arkadaki büyük tuşun birkaç işlevi var. Mesela ona iki kere bastığım zaman, pardon 3 kere bastığım zaman cihaz böyle yan dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi. 3 kere bastım, cihaz düz döndü. Yani bu gerçekten mükemmel bir kolaylık sağlıyor bize. Bakın 3 kere bastım. Şimdi yan döndü.
Evet. Büyük tuşun ikinci olayını göstereceğim. Mod tuşundan L'ye geliyoruz. Yani lock moduna. Elimi koydum buraya arkadaşlar. Ve ne yaptım? Bu büyük tuşa şöyle elimi hizalayarak bastım. Şimdi bu benim artık elimi takip ediyor. Bakın arkadaşlar. Yani lock modundayım ya. Bakın ben elimi sağa çeviriyorum. O da sağa dönüyor. Bak sürekli aşağıda, yukarıda. Ya benim elim neredeyse benim artık elimi takip edecek bu. Görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten mükemmel ya. Yani bir gimbal'ın yapabileceği maksimum işi yapıyor. Gerçekten harika. Tekrardan lock modundan çıkmam gerekiyor. Ya bir kere basıyorsunuz ya da buradaki çarpı tuşuna basabiliyorsunuz. Tekrardan normal moda aldım. Dediğim gibi o büyük tuşun işte iki özelliği var. Biri lock kitleme olayını yapıyor. Diğeri de 3 kere basıldığında dönme işlemi yapıyor. Şu yanda zoom olayı var. Göstereyim hemen. Şöyle ileri geri. Ha, pardon, ben yanlış yapmışım. Şöyle zoomlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş da zoomlayabiliyorsunuz. Bayağı zoomluyor yani. 6x'e kadar zoom yapabiliyor. Bakın bilgisayarımdaki Google yazısını nasıl zoomladı. Bu şekil zoom özelliği var. Bu kırmızı tuş video record'una başlıyor arkadaşlar. Bir daha basarsanız duruyor. Hatta size göstermediğim çok güzel başka bir şey daha var. Smart yani akıllı modu var bunun bir de. Tabii bunun için tripodu takmam gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu ZY Cami uygulamasından şuradan şöyle ileri gidiyoruz. Hyperlapse falan var. Bunlar değil arkadaşlar. Bunları zaten bilgisayarda editle de yapabiliyorsunuz. En soldaymış. En soldaymış. Smart diye bir mod var arkadaşlar. Burada bazı şeyler var. Ben buradan şunu seçmiştim. Şu tuşa basalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an akıllı mod bize az önce seçmiş olduğumuz template'in hareketlerini yapıyor. Next diyelim. Yani biz elimizle yapmıyoruz bu hareketleri. Şimdi ikinci hareketi yapacak. Galiba yukarıdan aşağı indirecek. Basıyoruz. Şimdi yukarıdan aşağı indirecek. Bakın. Gördüğünüz gibi herhangi bir titreşim olmadan böyle bir olay yaptı. Next diyoruz. Şimdi üçüncü. Bu sefer vortex yapacak. Bakın hiç elimi falan sürmüyorum. Kendisi ne yapıyor? Vortex yapıyor. Hatta time lapse yaptı. Önce yavaş başladı. Sonra birden hızlandı falan böyle. Çok güzel. Bakalım dördüncü olarak ne yapacak? Böyle çok fazla template var arkadaşlar.
Evet. Geri geliyor. Zoom out yapıyor şu anda. Videomuz hazır. Preview diyoruz. Şimdi az önce yaptığı bu hareketli videoları arkadaşlar telefon kendi içine kaydediyor. Bir bakalım hani nereye, galeriye mi kaydoldu, nereye kaydoldu? Evet, galeriye kaydolmuş. 20 saniyelik bir video. Hatta böyle efekt de atmış. Zaten ekrana verdim, oradan da izlemişsinizdir. Bu şekilde gimbal'ın tüm özelliklerini hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Alacak arkadaşlar hiç düşünmeden alsınlar. Yani bunu YouTube'dan videolar izleyerek öğrenebilirsiniz. Ama herkes karışık karışık kelimeler kurup sizlerin kafasını karıştırabilir. Ben böyle basitçe herkesin anlayabileceği bir dilde sadeleştirilmiş olarak anlattım. İnanın bu videoyu izledikten sonra şu aletin tamamını, yani %99'unu çözmüş olacaksınız. Geri kalan %1 de hani hyperlapse, timelapse, cart curt gibi işlemlerdir. Yani o hyperlapse gibi işlemleri zaten Premiere'de işte video edit programlarınızda zaten yapabiliyorsunuz. Bu yüzden göstermedim. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gebze Bilişim YouTube kanalımıza lütfen abone olun. Yeni içerikleri kaçırmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.